23 Mart 2024 Cumartesi günden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. İşbirliğiyle açıyorum gene her zamanki gibi. Efendim yüzüklerim Ekine Silver, kolyem Ekine Silver, küpelerim Pelin Aksesuar, bilekliklerim de Ekine Silver ama şu bilekliğim sembol dünyasına aittir ve üzerimdeki gömlek de Ola Look kreasyonun gömleği. Evet, ayın Başak Burcu'ndaki seyriyle güne merhaba diyoruz ama günün bombası Mars'ın Balık Burcu'na geçişi olacak. Şimdi Balık Burcu hangi hayat alanınıza denk geliyorsa Mars bu önümüzdeki süreçte bu hayat alanınızı aktif ettiği enerjiyi ortaya çıkarıyor olacak. Şimdi Mars hareket enerjisidir ve hangi burçtan transit ediyorsa o burcun anlattığı konularla alakalı hareket ve aksiyona geçme zamanının olacak olduğu bir döngüyü anlatır. Ve Balık burcu da simya demek, kimya demek, duygular demek, arzular demek, geçmiş, gelecek ve şimdiyi anlatan bir burç olduğu için Mars Balık burcundan geçerken bu konuların hayatımızda daha aktif olduğu, kendini daha fazla gösterdikleri temaların çalışacak olduğunu anlatıyor. Spritüel yanımız daha fazla ön plana çıkacak olduğu gibi fiziksel olarak iyileşme arayışı içerisinde olduğumuz konularla alakalı da destekler bulabilecek olduğumuz bir zaman dilimine de işaret eden gösterge olacaktır bizler adına. Duygu ve mantığımız arasında bir mücadele de kendini gösteriyor olacak. Ama bununla beraber de kendimizi ortaya koyarken o duygu yoğunluğunu direkt ortaya çıkarmak, göstermek, artık hani o bugüne kadar beklediğimiz o duyguları nasıl harekete geçiririm, nasıl ortaya koyarım temasıyla alakalı aksiyon alabilecek olduğumuz bir zaman diliminde olunacağını da anlatıyor. Bizden farklı inanca, bizden farklı fikirlere ya da siyasi görüşlere sahip olan kişilerle tartışmak için onlarla o konularla alakalı onlarla bir fikir itiş kakışı olmak için uygun bir zamanda olmadığımızı anlatıyor Mars Balık transiti. Çünkü burada fanatik düşüncelerle karşılaştığımızda yaşanabilecek agresyonel durumların zarar verme sürecini de olabilecek olduğu için hiç kimseyle lütfen fikir dalaşına, ağız dalaşına girmeyin. Herkesin düşündüğü kendinedir, eyvallah deyip uzaklaşmaya özen gösterin. Kendi hayat döngümüzle ilgili yaptığımız, yapmaya başladığımız konularla ilgili, olaylarla alakalı zorlamak yerine elimizden gelenin en iyisini yapıp sonrasında her şeyi oluruna ve akışına bırakma zamanı. Mars balık transiti. Ben elimden geleni yaptım. Buraya kadar oldu ya da olmadı. Ama her şekilde hepsine kabul deyip teslimiyette olmak ve akışta olmasına izin vermekle alakalı bu enerjiyi çalıştırmamız gerekliliğinin de altını çizen bir temayı anlatıyor Mars balık transiti. Bakın, değişim dışarıdan gelmeyecek. Değişim içeriden oluşan ama dışarıyla buluşacak olan bir enerjiye dönüşecek olan bir durumu anlatıyor Mars balık transiti. O yüzden duygusal deneyimlere açık olmamız gerektiğini, bırakmamız gereken durumlarda bırakmayı, akışta kalmayı, kabule geçmeyi ve teslimiyetle ilerlememiz gereken o temalara da ya da olaylara, süreçlere artık neyse bu, buna izin vermemiz gerekliliğinin de altını çiziyor açıkçası. Empati ile hareket etme teması daha yoğun çalışacaktır bu döngüde. Karşı tarafı anlamak, karşı tarafa biraz daha anlayışla yaklaşma durumu söz konusu olabilir. Ama burada öfkemizi, kızgınlığımızı biraz içimize bastırmak da söz konusu. Her zaman şunu söylerim, ne söylediğin değil, nasıl söylediğin önemlidir. Bir şeyleri çok da bastırma taraftarı değilim aslında. Çünkü bastırdığımız şey daha sonrasında büyüyüp büyüyüp çok daha büyük patlamalara neden olabilen bir enerjinin ortaya çıkmasını sağlıyor ama bu süreçte maalesef direkt kızgınlığımızı, öfkemizi, kırgınlıklarımızın sebep olduğu durum ya da kişilere yöneltmekten çok biraz daha dolaylı yoldan ya da daha gizemli yollara başvurarak bunları gösteren ya da ortaya koyan enerjide olacak olduğumuzu anlatıyor. Hatta duygularımızı bile daha dolaylı yoldan anlatıyor olacağız. Çünkü biraz Mars balıkta da hani evet duyguları ortaya koymak var ama reddedilme korkusu da var. Yani ya kabul etmezse ben bunu nasıl kaldırırım gibi o içsel anlamda arka planda çalışan o enerjiyi de aktif edecektir tabii ki. Maddiyattan çok maneviyatın ön plana çıktığı ve manevi kavramların biraz daha hayatımızda ön planda olduğu bir enerji çalışacak ve bunlar bizi tatmin ediyor olacak zaten. Üretme zamanı, ortaya koyma zamanı, üretmek istediğimiz ve ortaya koymak istediğimiz konularla alakalı harekete geçmek ve bunları gösterme zamanı içinde olacak olduğumuz gibi Unuttuğumuz, daha önce yaptığımız ama işte bir kenara koyduğumuz, aklımızın bir köşesine attığımız konuların tekrardan gündemimize gelmesi. Bu bir yeteneğiniz olabilir, yarıda bırakmış olduğunuz bir eğitim olabilir, nostaljik bir durum olabilir, eski bir aşk olabilir, arkadaşlık olabilir, küslükler olabilir, ayrılıklar, dargınlıklar olabilir. Bunları hatırlamak, bunlarla alakalı da harekete geçmek istediğiniz konular varsa da aksiyon alabilecek olduğumuzu anlatırken eski resimlere bakmak, eski filmleri izlemek, eski dizileri yad etmek, eski müzikleri dinleyip dinleyip eskiye dönüp onları da yad etme enerjisi gene Mars balık temasıyla çalışacaktır. Burada duygularımızın da ön plana çıkacak olduğu bir enerji çalışacak olduğu için romantizm zamanı. Gerçekten bizi mutlu eden, hayallerimizin peşinden gitmekle alakalı kararlar alıp artık aksiyon alabilecek olduğumuzu anlatırken mutluluktan, aşktan da sarhoş olmak, ama bunu sadece ikili ilişkiler olarak almayın. Yani kadın erkek ilişkisiyle sarhoş olmayı da almayın sadece. Evet, bunu okey, bunu yaşayabiliriz. Ama bununla beraber aşkın olmak, yaratıcıyla bir olmak, ilahi kanalla bir olup orada kendimizi teslimiyetle, o mutlulukla, o duyduğumuz sevgi ve aşkla da sarhoşluk temasını çalıştırabilirsiniz açıkçası. Sorgulamadan karar vermekle alakalı bir enerji çalışacak. Başkalarına yardım etme ve yardımlaşma temaları çalışacak ama burada sınırımızı iyi çizmemiz gerekiyor. Evet, bu fedakarlık enerjisi ama balık da her zaman bir kurban olma riski ve enerjisi çalıştığı için kurban olmadan, kendimizi burada gereksiz yere feda etmeden de bir ilerleme içerisinde olmamız gerekliliğinin de altını çiziyor olacak. Etrafımızda yardıma ihtiyacı olanlarla alakalı yardım ve yardımlaşma temalarında görev almak, harekete geçmek, bu tarz oluşumlar içerisinde olmak adına uygun bir zaman diliminde ruhsal, manevi, spritüel, mistik konularla ilgilenebiliriz. Kendi tekamül sürecimizle alakalı biraz daha farkındalık kazanmak istediğimiz konu ve temalar çalışacak olduğu gibi hem bütünün hem bizlerin hayrına olacak çalışmalar içerisinde de olabilecek olduğumuz bir zaman dilimine giriyor olacağız Mars'ın Balık burcundaki seyriyle beraber. Günün ilk enerjisi Ay Satürn arasındaki olumsuz görünüm olacak. Sonrasında da Ay Venüs arasında bir olumsuz görünüm gerçekleşecek. O yüzden akşam saatlerine kadar sert enerjilerle karşı karşıyayız. Engellenmeler, kısıtlanmalar, gecikmeler, Beklediğimiz haberlerin beklediğimiz tarzda bizi mutlu etmeyecek şekilde gelme durumu söz konusu olabilir. Bazı giriştiğimiz işlerle alakalı aksaklıklar yaşanabilir. Etrafımızda aklına, fikrine, tecrübesine güvendiğimiz kişilerden o beklediğimiz destekleri bulamamanın yaratacak olduğu hayal kırıklıkları söz konusu olabilir. Biraz kendimizi değersiz, yetersiz, mutsuz, kıskanç, böyle sağ solu belli olmayan davranışlar sergileyen bir enerjide bulacak olduğumuz gibi ilişkilerde var olan sorunlarla karşılaşmak. Eğer ilişkinin temeli sağlamsa bu sorun ister istemez ilişkinin altını daha da kazıp onu bir uçuruma sürükleyen, yol ayrımına götüren bir enerji çalıştıracak olduğu gibi sağlam olan ilişkilerde de var olan sorunları anlayışla, sevgiyle, empatiyle çözülebilecek olmanın ilişkiyi daha da güçlendirecek olan enerjileri çalıştırmasını sağlayacak tabii ki. Ama burada sabırlı, dayanıklı ve soğukkanlı davranmanın çok çok önemli olacak olduğunu, ani fevri davranmaktansa biraz daha sakinliğimizi koruyan, dengede kalmaya özen göstermemiz gereken enerjileri de çalıştırmamız gerektiğini anlatıyor açıkçası. Akşam saatlerinden itibaren de Ay Jüpiter arasında olumlu görünüm devreye girecek. Daha rahat nefes aldığımız bir enerji çalışacak. Gündüz bozduğumuz ilişkileri ya da durumları, konuları, iş oluşları derlemek, toplamak, düzeltmek adına harekete geçebilecek olduğumuz bir tema çalışacak. Ve bununla beraber de maddi manevi anlamda yardım ve yardımlaşma temaları içerisinde olabiliriz. Dua, meditasyon, olumlama, zikir çalışmaları yapmak için uygun bir zaman dilimi. Maddi kaynaklarımızı büyütmek, genişletmek, bu konularla alakalı adım atmak isteyenleriniz için gene akşam saatlerindeki Ay-Jüpiter arasındaki bu görünümü değerlendirebilecek olduğumuz gibi eğitimler almak, eğitimlere katılmak, bunların duyurusunu yapmak, iş, oluş ve kariyer hayatımızda büyütmek, genişletmek istediğimiz temalarla alakalı da gene aksiyon alabilecek olduğumuz enerjilerin çalışacak olduğunu anlatıyor gökyüzü bizlere. Evet, bugün akşam saatlerinde daha rahatız ama onun öncesinde biraz sert enerjiler var. Dikkatli olmaya özen gösterelim lütfen. Lütfen bugünün videosunu izleyin ve çevrenize izlettirin. Yorum ve beğeni yapmadan geçmeyin. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum. Yarın görüşmek dileğiyle.